Ha, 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 bak, bak, bak adam Hatırla, da bak, Hiç bakmam şimdi, şeyi Avra nereye O da işte çam yarı o Bu çekilden bizim köyün görünüş. Evet, tamam. Bu çekilden. Çok hoş. Çıda var. Tava var, da var, aynı Bakın, da Evet, evet. evet. Hep söylüyorum hep eşim. Yok yok resim çekiyorum da yani. On... E bir bedel pis üstüne çekilirse. Ne, ne zaman güzel giyeceksin? Kork Güzel giyerim ben. Hiç giyelim. güzel giydiğin görmedim. Ne çöçe ha onu çek. hala ben çek. Böyle telefon sey böyle yapıyorsun kendi çek yani onun. Ha, baba yalak mı onda? <laughs> 700 milyon sev. Samsung D600 yeni çıkmış. Şu an piyasada en kaliteli. 700 mü? <laughs> 700 mü <mi? gülüyor> ama. Anne öyle müzik çalıyor ki aynı teyp, büyük teyip ya bu kadar gibi. Radyo. Küçük de. Yani sonra resim çekiyor, fotoğraf ne ararsan var. Naif bir şey işte. İnternete de adını... bağlanıyor. Ben hatırla düştü almış. Aynı internete de bağlanıyor. Almanya'da bir şey var. Hatır Hatırlarım koyacaksın. <laughs> Beyinle nakran keseyse onun çıkar. Dizüstü bilgisayar var ya, bizim laptop var ya onun gibi hani. O bu kadar bir şey. Bu daha iyi yani. Evet, Buyla Sen ondan alsaydın masadan daha yola bunu alacaksın. He. 700 ver Şey, çalındı ya cep telefonu, Ondan sonra taşımaya korkuyorum elim ona. Ee, adam üç bir niye çaldırmıyor? Taşımıyor önleği alsan da. Nasıl? Biri, birini. Hangisini? Niye lan? Demek çok iyi kız.

Açık her yıkılmada Çamaşır suyundan çok daha özel. televizyonlardan, video kameralara, tüm elektronik ürünlerimiz ev kurdan. Dilediğiniz elektronik ürünü bonus kartla ev kurdan alır, 36 aya varan taksitler ödeyin. Üstelik limitiniz eksilmeden. Ekspres limit, ev kurdan.